Bu tabloyu ısrarla görmezden gel.
Ya beyler, siz bağırmayın bari ya.
Haydar Bey, Haydar Bey, lütfen.
Sayın milletvekilleri.
yirmi yılda her alanda yerlilik oranlarını yükselttik. Ama bu muhalefetin yerliliğini bir türlü yükseltemedik. Şu tabloya bir bakın. Danışman Amerika'dan, finansman Londra'dan, akın Almanya'dan. Ama lafa gelince TOGG'un neresi yerli? Yahu asıl sizin nereniz yerli sizin? İthal muhalefetsiniz siz, ithal. Şimdi de Kılıçdaroğlu çıkmış, Türkiye'ye para yağdıracakmış. Neymiş? Yurt dışından üç yılda üç yüz yirmi beş milyar dolar fon getirecekmiş. Yahu sen önce tuttuğun danışmanı getir. Yahu sen önce tuttuğun danışmanı getir. Yahu sen önce tuttuğun danışmanı getir. Ne?
Oturalım lütfen.
Ya siz sabahtan beri sövüyorsunuz.
Oturun, oturun arkadaşlar.
Sabahtan beri sövüyorsunuz.
Sayın milletvekilleri. Sayın milletvekilleri, oturalım yerlerinize lütfen. Sayın milletvekilleri. Birleşime ara veriyorum. on dakika.
Biz yirmi altı şehirde dört yüz altmış sekiz fabrika açarken Kılıçdaroğlu musluk çeviriyordu, musluk. Teknolojiyi on bin kilometre uzakta arayacağına dört yüz kilometre ötedeki TOGG fabrikasının kapısına dayansaydın ya. Meğer sizin teknolojiden anladığınız Amerika ile online bağlantı kurmakmış. Aranızda öyle teknoloji uzmanları var ki genel kurul salonunda cep telefonundan online iskambil bile oynayabiliyorsunuz. Siz, siz uzayla önce bir Zoom bağlantısı kurun da üstünü sonra kurarsınız. Bu araçlar Türkiye'de üretilmiyormuş da İtalya'dan getiriliyormuş. İnsaf, insaf. Hani nerede bu araba diyordunuz ya? Tüm heybeti, heybetiyle Gazi Meclisimizin kapısının önünde duruyor. Zoom toplantısı yapmayı teknoloji zannedenler teknoloji neymiş görmek istiyorlarsa meclisin önüne gidip bakabilirler. Bu milletin altmış yıllık hayali nasıl gerçeğe dönüşmüş, Türk mühendisleri neyi başarmış çıkıp görebilirsiniz. O kadar karalamanın, o kadar iftiranın üzerine gidip bakmaya utananlar vardır diye işte ben onun fotoğrafını biraz önce gösterdim. Yüreğiniz olmadan bu işleri başaramazsınız. Peki o yürek kimde var? Yapamazsınız diyenlere, intihar ediyorsunuz diyenlere rağmen bu milletin bir hayalini daha gerçeğe dönüştüren Recep Tayyip Erdoğan da var. İşte lider, işte vizyon, işte teknoloji.
Memleket sevdasında
Memleket sevdasından hey canım.
Çok rahatsız olduysanız siz de Kılıçdaroğlu'nun hamburgerli fotoğrafını basıp gösterin. Sizin vizyonunuz o. Bizim teknoloji gündemimiz işte C H P'nin teknoloji gündemi. Evelallah aziz milletimiz yirmi yıldır olduğu gibi bu iki fotoğrafın, bu iki vizyonun arasındaki farkı en güzel şekilde değerlendirecek. Türkiye'ye yarışır vizyonu Cumhur İttifakı'nın sunduğunu bir kez daha tescilleyecek.
Sayın milletvekilleri.
Burada sayın milletvekilleri yüksek teknolojiden kilogram başına ihracattan bahsetti. Bu çipin kilogram başına ihracat değeri ne kadar biliyor musunuz? Tam üç yüz seksen sekiz bin dolar. Peki Kılıçdaroğlu'nun gezisinden hangi teknoloji ön plana çıktı? Milletimizin aklında ne kaldı? Onun da fotoğrafı var, göstereyim mi? Evet, hamburger teknolojisi. Bir de temiz para meselesi var. Daha düne kadar Londra'daki tefecilerden para dilendiğimizi iddia ediyordu. Şimdi kendisi oraya gidince temiz para bulduğunu söylüyor. İngiltere'de Rusya'nın ne kadar parası vardı? otuz bir milyar dolar. Katar'ın İngiltere'de ne kadar yatırımı var? Yaklaşık kırk milyar dolar. İşte sizin o gittiğiniz fonlar Katar'ın, Suudi Arabistan'ın, Rusya'nın, Birleşik Arap Emirlikleri'nin paralarını dağıtıyor. Bu paralar doğrudan Türkiye'ye gelince kirli, Londra üstünden gelince temiz, öyle mi? Nasıl temizlediniz bu paraları? Buckingham Sarayı'nın çamaşırhanesinde mi yıkadınız? Demir çelik üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Çimento üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Düz cam üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Beyaz eşya üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Ticari araç üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Güneş paneli üretiminde Avrupa'nın bir numarası kim? Türkiye. Peki taktik SİHA üretiminde dünyanın bir numarası kim? Türkiye. Bugün dünyanın dört bir yanında Türk sanayisinin başarısı konuşuluyor. Geçmişte burun kıvıranlar Türk sanayicisine bugün artık baş köşelerde ağırlıyor. Ama gelin görün ki bizdeki müzmin muhalifler bu tabloyu ısrarla görmezden gel.
Israrla görmezden geliyor.
Siz devam edin. Genel kurula hitap edin.
Takılmış plak gibi tekrarladıkları yirmi yılda hiç fabrika kurulmadı yalanına cevap vermekten dilimizde tüy bitti. Bu yalanları hangi verilerle çürütelim? yirmi yılda açtığımız yüz elli dört organize sanayi bölgesini mi sayalım? iki buçuk milyon arttırdığımız sanayi istihdamı mı, istihdamını mı gösterelim? Allah aşkına fabrika kurulmayan bir ülkede sanayinin milli gelirdeki payı yüzde on dokuzlardan yüzde yirmi yedilere yükselir miydi? Fabrika kurulmayan bir ülkede sanayi hasılası yılda ortalama yüzde altı virgül üç büyür müydü? Makina teçhizat yatırımları on iki çeyrek boyunca kesintisiz artar mıydı? Nasıl oluyor da fabrika kurulmayan bir ülkede ihracatın lokomotifi sanayi olabiliyor? Bakın burası Malatya Organize Sanayi Bölgesi. iki bin iki yılında burada yüz altı fabrika varken şimdi üç yüz seksen beş fabrika var. Bakın burası Konya Organize Sanayi Bölgesi. iki bin beş yılında iki yüz on dokuz fabrika varken şimdi altı yüz seksen fabrika var. Bakın başka bir örnek. iki bin iki yılında yüz altmış altı fabrika varken iki bin yirmi ikide dört yüz seksen fabrika var. Peki burası neresi? Adana Hacı, Hacı Sabancı Organize Sanayi Bölgesi. Türkiye'de fabrika kurulmuyor diyenlere sesleniyorum. Peki bunlar ne? Pamuk tarlası mı? Bugün yüz yirmi dört O S B'de fabrika kuracak tek bir boş parsel bile kalmadı. Sadece son bir yılda yirmi yeni O S B kurduk. otuz üç yeni O S B daha kurmak için çalışmalara başladık.
Türkiye'yi iç ve dış politikada hak ettiği gibi anlatmak ve insanları bilgilendirmek için yoğun araştırmalar ve emekler harcadığımız Savunan Adam kanalımıza katılarak ve abone olarak destek olmayı unutmayın. Selam ve dua ile.
Kutlu yolda bize destek olan, bizimle yürüyen herkesten Allah razı olsun.
Amerika'nın çocukları, yenileceksiniz.
Millet namına bu tespitleri yapmak, lazım gelen uyarıları paylaşmak ana görevimiz, milli mesuliyetimizdir. Doğruya doğru demeyi inançla sürdüreceğiz.